Merhaba arkadaşlar. Şimdi size hücrede hücreyle ilgili çıkmış soruları çözeceğim. Birinci soru seksen dört yılında çıkmış. Bir organelin görevi aşağıdakilerden hangisi? Bu organelin görevi aşağıdakilerden hangisidir? Öglena'nın bir organelinin içeriği üçer dakika arayla analiz edilmiş ve sonuçları yukarıdaki bir tabloda gösterilmiştir. Yani üç dakika sonra buna bakmışlar, altı dakika sonra, dokuz dakika sonra şuna bakmışlar. Baktığımızda yüzde doksan altı ne var? Nişasta varken yüzde dört glikoz var. üç dakika sonra yüzde yirmi iki nişasta var, yüzde yetmiş sekiz glikoz var. dokuzuncu dakikada yüzde sekiz nişasta varken yüzde doksan iki ne olmuş? Glikoz olmuş. Yani glikoz burada üretilirken nişasta tüketiliyor. Şimdi bunlar ikisini topladığımızda ne oluyor burası? yüzde yüz oluyor. Aynı şekilde şurasını da topladığımızda yüzde yüz oluyor. Şurayı da topladığımızda yüzde yüz oluyor. O zaman ne diyebiliriz? O zaman nişasta neye dönüşmüş? Glikoza dönüşmüş. Dolayısıyla burada nişastanın ne olayı vardır? Nişastanın sindirimi vardır. Demek ki burada nişasta sindiriliyor. Olayımız o zaman nedir? Burada sindirimdir. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin meydana geldiğine bir kanıttır? Kongo kırmızısı bazik ortamda kırmızı, asidik ortamda mavi vermektedir. Şimdi bazik ortamda, şunu kenara yazalım. Bazik ortamda kırmızı, asidik ortamda, asit ortamda mavi renk vermektedir. Tamam. Terliksi hayvan kültürüne Kongo kırmızısıyla boyanmış bir bira mayası süspansiyonu konuluyor. Terliksi hayvanların önce kırmızı renge boyandı, önce kırmızı renge boyanıyormuş. Besin kofularının bir iki dakika sonra mavileştiği gözleniyor. Yani neye dönüşüyor? Kırmızıdan maviye dönüşüyor. Kırmızıdan maviye dönüşüyor. O zaman ortam ne oluyor? Ortam asitleniyor. Yani o zaman burada ne olacak? Bizim aradığımız şey ortama asitleştirecek şey. Glikojenin glikoza yıkılması. Glikojen glikoza yıkılırsa glikoz için ne demiştik? Nötr demiştik. O zaman bunun bir etkisi yok. Yağların sentezlenmesinde. Şimdi yağlar sentezlenirse yağ asidi artı gliserol bir araya gelecek. Ne oluşacak buradan? Nötral yağlar oluşacak. Şimdi burada yağ asidi ne yapıyor? Kullanıyor. O zaman asit ortamda azalmaya başlar. Alakası yok. Sakkarozun parçalanması. Sakkaroz, sükroz aynı şeydir. Bu parçalanırsa ne açığa çıkacak buradan? Fruktoz artı glikoz oluşacak. Fruktoz ve glikoz nötrdür. O yüzden alakası yok. Proteinlerin sindirime uğraması. Şimdi proteinler sindirilirse ne, ne oluşur buradan? Amino asit oluşur. Amino asitler oluşursa ortamdaki asit miktarı artar. Bizim aradığımız şey ne? Asitin ortamda artması. O zaman cevap ne olacak burada? Denizli.
Bir enzimin hücrede sentezinin başlamasından dışarıya salgılanmasına kadar gerçekleşen olaylarda aşağıdaki yapı ve organellerden hangisinin doğrudan işlevi yoktur? Şimdi bir kere enzim üretilmesi için önce enzimi oluşturan maddeyi oluşturmamız lazım. Enzim neyden oluşuyordu? Proteinden oluşuyordu. O zaman ne dönüşecek buradan? Proteinden ne oluşacak? Enzim oluşacak. Elde protein yoksa ne üretmek lazım? O zaman protein üretmek lazım. Proteini ne üretiyor? Amino asit proteini oluşturuyordu. Şimdi amino asitten protein oluşturan nedir? Ribozom organelidir. Ribozom organeli kullanılıyor. Bunu taşıyan endoplazmik retikulum proteinleri taşıyor. Kime taşıyor? Golgi'ye. Golgi'de ne yapıyor? Enzimlerin en son şeklini oluşturuyor. O zaman ribozomu kullandık, endoplazmik retikulumu kullandık, Golgi'yi kullandık. Hücre zarı, lizozom. Diyor ki dışarı atılmasına kadar. O zaman bunun ne yapması lazım? Dışarı atılması lazım. Dışarı atılması için ne kullanacağız burada o zaman? Hücre zarı kullanılacak. O zaman hücre zarını kullandık. Lizozom parçalamada görevlidir. Yapım olayında görevi yoktur. Canlılarda bazı hücrelerde görülen biçimindeki yapılardan her biri yer değiştirme, besin alımı ve besin emilimi işlevlerinden hangisinin yerine getirildiğini, getirilmesini sağlar? bir. Hücre zarından dışarı doğru oluşmuş bu, oluşmuş bulunan parmak biçimindeki çıkıntı. Parmaksı çıkıntı. Parmak. Hatırlarsanız şöyle bir yapı vardı. Parmaksı çıkıntı. Bu neyi sağlıyor? Emilimi sağlıyor. Bağırsakta bulunan parmaksı çıkıntılar. Emilimi sağlar. O zaman besin emilimi bir olacak. Hücre geçici olarak dışarıya doğru oluşturduğu sitoplazmik uzantı. Dışarıya doğru geçici çıkıntı kimindi? Amipindi. Değil mi? Amip ne yapıyor? Geçici doğru çıkıntı oluşturuyor. Burada amip hem hareketi sağlıyordu hem de besin alımını sağlıyordu. Şöyle baktığımda eleyecek bir şey var mı? Eleyecek bir şey yok. Bunlar zaten yoktu. Şunlar yoktu. Hücre zarının içeri, içeri doğru çukurlaşarak oluşturduğu kesicik. He, şimdi hücre zarı içeri doğru çukur oluşturuyor ve bir kese oluşturuyor. O zaman buradan ne alacak? Buradan alacağı tek şey besindir. Besin kofulu hatırlarsanız içeri besin alacak. Dolayısıyla üç numara besin alımı olacaktır. Yer değiştirme besin alımı üç numara. iki numaraya da ne kaldı? Yer değiştirme. Cevap ne olur o zaman? Bursa olur. Aşağıdakilerden hangisi kloroplast ve mitokondride görülen ortak özelliklerden biri değildir? Şimdi şöyle yazayım. O zaman mitokondri çalışırsa ne oluşturuyordu buradan? Mitokondri çalıştırırsa karbondioksit artı su açığa çıkıyor.
Açığa çıkan karbondioksit ve suyu kim kullanıyor? Kloroplast. Kloroplast açığa ne çıkarıyor? Havaya oksijen artı besin oluşturuyor. Besinleri kim kullanıyor? Mitokondri kullanıyor. Bir de mitokondri ne yapıyordu? Çevreye A T P verebiliyordu diğer organlara ve kendisi ne yapabiliyor? A T P'yi kullanabiliyordu. Aynı şekilde kloroplast kendi A T P'sini üretip tüketebiliyordu. Bu şekilde yazdım ve soruyu çözüyorum. Çift zarlı, çift zara sahip olma ikisinde ortak özelliktir. Bağımsız çoğalabilme her ikisinin kendine D N A'sı olduğu için her ikisi ne yapabilir? Bağımsız çoğalabilir. Kendine özgü yönetici moleküllerine sahip olma zaten bağımsız çoğalabilme bu bunu destekliyor. Kendine çünkü D N A'sı var. A T P sentezleyebilme, her ikisi A T P sentezleyebiliyor. Suyu ayrıştırabilme, yani suyu parçalama diyor. Şimdi baktığımızda suyu kim parçalıyor? Kloroplast parçalıyor. Suyu kim oluşturuyor? Mitokondri oluşturuyor. Dolayısıyla cevap ne olacaktır? Edirne olacaktır. Ortak değil. Aşağıdakilerden hangisi insanda hücre zarında yer alan protein moleküllerinin işlevlerinden biri değildir? Şimdi hücre zarında yer alan protein ne oluyordu bu? Gliko, glikoproteinden bahsediyor. Glikoprotein görevini tanıma, haberleşme. Yazıyorum. Tanıma ve haberleşme. Tanıma, haberleşme. Hücre özgül olan hormonlara cevap verme. Haberleşme. A T P sentezleme alakası yok. Bunu yapan mitokondri. Hücre için alınacak maddeleri seçme. Şimdi seçip geçirme, tanıma gibi diyebiliriz bunu. Diğer hücrelere ilişki kurma, haberleşme. Komşu hücreleri tanıma, tanıma. Dolayısıyla A T P üretmek kime aittir? Mitokondriye aittir. Normal çevre koşullarında bitkilerin kloroplastlarında aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? Nerede? Kloroplastta. Kloroplastın görevi nedir? Fotosentez. Fotosentez. Fotosentez olayını hemen hızlı bir şekilde karbondioksit artı suyu kullanıyor. Ne açığa çıkıyor buradan? Besin artı oksijen. Tabi burada ne yapıyor? A T P'yi şöyle diyeyim. A T P'yi hem üretiyor hem de tüketiyor. Enzim kullanması mecbur metabolik faaliyet olduğu için enzim kullanılır. A T P üretimi, A T P zaten üretir dedik. D N A'nın işlenmesi kendine da, kendine ait D N A'sı olduğu için D N A'ya eşler. Organik madde üretimi, besin dediği organik maddedir, üretebiliyor. Yağ depolama alakası yok. Yağ kim depolar? Lökoplastta depolanır yağ. Lökoplast. Ökaryotik bir hücrede salgılanmak üzere sentezlenen bir protein aşağıdaki yollardan hangisini izler? Şimdi protein üretiyor, salgılanacak dışarı doğru. E, o zaman protein üretmesi için neye ihtiyaç var? Ribozoma ihtiyaç var.
Dışarı direkt atıldığı için dışarı protein diye atılmaz, enzim diye atılır. O zaman protein neye dönüşecek buradan? Enzime dönüşecek. Dışarı kim atar bunu? Golgi. Endoplazmik retikulum ne yapacak? Proteini taşıyacaktır. Golgi ile başlamıyorum. Golgi ile başlamıyorum. Granüllü endoplazmik retikulum. Bu ne demek? Ribozom artı endoplazmik retikulum demek. O zaman ikisini birlikte almış. Sonra ne gelecek arkadan? O zaman Golgi gelmesi lazım. Hücre zarı gelmiş. Sonra Golgi olmaz. Granüllü endoplazmik retikulum evet olur aynısı. Sonra Golgi paketleyecek. Hücre zarından ne yapacak? Bu dışarı atılacaktır. Granülsüz olmaz çünkü protein üretemiyor granülsüz. Hücre zarının özelliklerinden hangileri özgürlüğü sağlar? Bak yine özgürlük geldi. Özgürlük dediği kimdi? Gliko, glikolipid veya glikoprotein. İkisi yoksa ikisinin birleşiminden ne oluşuyordu? Glikokaliks oluşuyordu. Değil mi? Bunlardan birini bulacağız. Elektrik yüklü olması alakası yok. Zar lipidlerinin iki tabakalı alakası yok. Diğerlerinde var. Zar lipidlerinin hareket halinde olması hiç alakası yok. Yüzey proteinlerine karbonhidrat eklenmesi. Yüzey proteinlerine karbonhidrat eklenmesi ne demek? Glikoprotein demek. Değil mi? Yüzey protein, evet proteine glikoprotein oluyor. Glikolipid de olsaydı olurdu cevap. Glikokaliks deseydi yine cevap olurdu. Sadece birini vermiş, Bursa'yı vermiş. Bir hücrenin yapılardan hangilerine sahip olması ökaryot hücre olduğuna karar vermek için kullanılabilir. Ökaryot olacak. Ribozom tüm hücrelerde var. Hiç bir karar veremem. Hücre duvarı kimde var hücre duvarı? Bitkide var. Bir de bakteride var. Hatta onu da yazayım. Mantar da var. Şimdi bitki ökaryot, bakteri prokaryot, mantar ökaryot. O zaman karar veremedim. Mitokondriye baktığımızda mitokondri kimlerde vardır? Ökaryotlarda vardır. Prokaryotlarda yoktur. O yüzden cevap ne olacaktır burada? Mitokondri olacaktır. Hücre ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Ökaryotik hücrelerde zarlı organeller bulunur. E bu doğru. Prokaryotlarda zarlı organel yoktur. Hücre büyüdükçe yüzey alanı hacim oranı azalır. Bu mayoz mitoz bölümünde hücre bölünmesinde bahsedeceğiz. Bu dursun. Şu an kesin değil. Diğerlerine bakalım. Hücre canlılığın temel birimidir. Evet, canlının temel birimi hücredir. Yeni bir hücre ancak başka bir hücrenin bölünmesiyle oluşur. Bir hücre önceki hücrenin bölünmesiyle oluşur. Hücre teorisi. Farklılaşmış hücreler sürekli bölünür. Sürekli bölünme özelliğinde değildir. Mesela sinir hücresi olgunlaşınca artık bölünmez. Kas hücresi olgunlaşınca bölünmez. Bunları sentrozomu anlattığımızda söylemiştik. Dolayısıyla ne olacak cevap? Edirne olacaktır. Şu yüzey alanı hacim kısmını hücre bölünmesinde açacağız.
X, Y, Z olarak verilen lipid, nükleik asit, protein makromoleküllerinin hücrede temel olarak bulunduğu yerler aşağıdaki tabloda artı işaretiyle gösterilmiştir. Buna göre bu makromoleküllerin aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi hücre zarında ne var? Karbonhidrat, yağ, protein var. Çekirdek zarı, çekirdek ve çekirdek zarı. O zaman karbonhidrat, yağ, protein, çekirdek dediği için nükleik asit. Ribozoma geldiğimde ribozoma, ribozomal R N A artı neyden oluşuyor? Proteinden oluşuyor. Ribozomal R N A dediği de nükleik asitler. Tamam. Şimdi bakalım o zaman. X hücre zarında var. Çekirdek zarı ve zarda var. Ribozomda var. Üçünde ortak olan ne var? Protein var değil mi? Üçünde ortak olan. Baktığımızda üçünde protein var. O zaman X ne burada? X proteindir. X'i alıyorum. Y'ye baktım. Hücre zarında var. Çekirdek zarında var ama ribozomda yok. Demek ki nükleik asit değil. Ne olabilir? Karbonhidrat ve yağ olabilir. Karbonhidrat yağ olacak. Lipid olur ama nükleik asit olmaz. Dolayısıyla ne olacaktır cevap? Adana olacaktır. Hayvansal hücre zarlarına özgürlük kazandıran glikolipidler aşağıdakilerin hangisinde sentezlenir? Şimdi glikolipidden bahsediyor. Gliko, glikolipid diyor. Şimdi glikoz küçük bir molekül. Lipid büyük bir molekül. İkisinin birleşmesini istiyor. İkisini birleştiren bir büyük bir küçük varsa ve ikisi büyükse bunları birleştiren arkadaşlar kimdir? Golgi'dir. Hani enzimlere son şeklini falan veriyor. Dolayısıyla Golgi bunu üretecektir. Yukarıdaki hücresel yapılardan hangileri hem hayvan hem de bitki hücresinde bulunabilir? Yani hem bitki hem de hayvan ikisinde ortak olacak. Merkezi koful. Bak koful, koful ökaryotlarda var ama merkezi dediği için kimde var? Bitkide var. Granüllü endoplazmik retikulum bu ikisinde var. Bunda problem yok. Hücre zarı zaten tüm canlılarda var. Direkt ikisi diyorum o zaman. Hücre duvarı kimde var? Bitkide var. Bakteride var, mantarda var. Hücre iskeleti ökaryotların hepsinde olduğu için ne diyorum o zaman? İkisinde var. Dolayısıyla cevap ne olur? iki, üç ve beş olacaktır. iki, üç, beş kimde var? iki, üç, beş Denizli'de var. Bir hücrenin bakteri, mantar ve bitki hücresi olduğuna karar vermede aşağıdakilerden hangisinin kullanılması yeterlidir? Hem bak bakteri, mantar ve bitki. Bitki hücresi olacak. Hücre duvarının kimyasal içeriğinin saptanması. Şimdi üçünde hücre duvarı var. Kimyasal içeriği dediği yapısal olarak. Şimdi bakterilerde peptidoglikan vardı. Peptidoglikan vardı. Mantarlarda selüloz, Bitkilerde kitin vardı. Yapısal içeriği, pardon, mantarlarda kitin, bitkilerde selüloz var. Bunu direkt yanlış yaptım. Ee, baktığımızda her biri farklı yapıdan oluşuyor. Dolayısıyla bu saptayabilir. Ribozomun varlığı, bütün canlılarda ribozom var. Endoplazma retikulumun varlığı ökaryotların hepsinde var. Golgi cisimciğin varlığı, ökaryotlarda Golgi cisimciği var. Çekirdeğin varlığı, çekirdek, mantar ve bitkilerde var. Bakterilerde yok. O yüzden diyemeyiz. Ne kalıyor? Adana kalıyor. Öğrencinin bu organizmada aşağıdakilerden hangisini gözlemesi bu doğru kanıya varmasını sağlamış olabilir? Bir öğrenci izlediği bilimsel bir belgeselde ayrıntılı mikroskopik görüntüsünün anlatıldığı bir hücre organizmanın prokaryot değil ökaryot olduğunu sonucuna varıyor. Ne istiyor bizden o zaman? Ökaryot olmasını istiyor. Prokaryot olmayacak, ökaryot olacak ve bunu saptaması lazım. Hücre duvarına sahip olma. Hücre duvarı kimde var? Bakteri de var. Hücre duvarı kimde var? Mantar da var. Bir de bitki de var. Bitki ile mantar ökaryot, bakteri prokaryot. O yüzden olmaz. Hücrede, hücre içerisinde kofulların olması. Koful, koful kimde var? Koful ökaryotlarda var. Dolayısıyla cevap ne olacak direkt? Bursa olacak. Hücrenin hareketini sağlayan bir kamçının bulunması. Bakteride kamçı olabilir. Bakteride kamçı olur. Ee, bir de Öglena'da, Öglena'da kamçı var. Dolayısıyla baktığımızda biri Öglena ökaryot, bakteri prokaryot. Hücrenin ortasında basitçe ikiye bölünerek çoğalması. Öglena da ikiye bölünür, bakteri de ikiye bölünür. Hücrede ribozom bulunması, zaten ribozom bütün hücrelerde vardır. Aşağıda bir hayvan bitki hücresi şematize edilmiştir. Hayvan hücresi, bitki hücresi şeklini vermişler. Bu hücreler karşılaştırıldığında aşağıdakilerin hangisi açısından aralarında farklılık olmadığı görülür. Yani ikisinde ortak olanı soruyor bize. Her ikisinde ortak olanı soruyor. Hücre duvarının varlığı kimde var? Bitkide var. Bitkide hücre duvarı vardır. Hücre bölünmesinde sitokinezin gerçekleşme şekli. Hücre bölünmesiyle alakalı dursun. Hücre içerisinde yer alan organel çeşidi. Organel çeşidi. Şimdi hayvan hücrelerinde mesela kloroplast, kloroplast yok ama bitkilerde var. O zaman bu olabilir. Yani ortak değil. Olabilir derken ortak değil. Bu da ortak değil. Hücre içi iskelet elemanların olması. Hücre içi iskelet kimlerde var? Ökaryotlarda var. Hem hayvan hem de bitki hücresi ökaryot olduğuna göre cevap ne olacak burada? Denizde olacak. Kofulların sayısı ve büyüklükleri, bu da farklılık gösteriyor. Merkezi koful, merkezi koful bitkide, çok sayıda küçük koful hayvan hücresinde bulunuyor. Bu sitokinez de farklı oluyor. İşte bitki hücresinde aralamel, hayvan hücresinde boğumlanma ileride bahsedilecek.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi mitokondrinin ökaryotik hücre yapısına kloroplasttan daha önce katıldığını kanıt olabilir? Yani diyor ki hangisi, hangi aşağıdakilerden hangisi mitokondrinin daha önce ortaya çıktığını ispatlar? Daha önce diyor mitokondri vardı. Sen yokken ben vardım. Mitokondri ve kloroplastın ökaryotik hücre yapısına endosimbiyoz olayı sonucunda katıldığı varsayılmaktadır. Endosimbiyoz, mor bakterinin başka bir bakteri içine girip işte o içine farklılaşarak mitokondriye dönüşmesi, kloroplasta dönüşmesi falan olayı. Çok girmeyelim ona ama şu önce ne olacak mitokondri? O zaman genele bakmamız lazım. Mitokondrinin boyutlarının kloroplasttan daha büyük olması. Boyut ifade etmez. Mitokondrinin iki zarlı, kloroplastın üç zarlı olması. Kloroplast daha gelişmiş gibi duruyor bu durumda. Ee, belli olmaz. Bakalım net cevabı bulamazsak olabilir. Mitokondrinin hücre içindeki sayısının göreceli olarak daha fazla olması. Sayı bir ifade etmez. Mitokondrinin ökaryotik canlıların hepsinde, bütün ökaryotlarda, kloroplastın ise yalnızca bitkilerde ve bazı bir hücreli canlılarda olması bu olabilir. Neden? Çünkü mitokondri daha önce üretilmiş ki mitokondri daha önce üretilmiş ki bütün sonraki oluşan canlıların hepsinde bulunuyor. Ama kloroplastın bitkide bulunması, yani sonlara doğru artık açığa çıkan canlılarda bulunması demek ki kloroplastın sonradan açığa çıktığını gösteriyor. Dolayısıyla cevap ne olur burada? Denizli olacaktır. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.